Herkese iyi geceler, herkese selam. Şimdi ilk başta söyleyeceğimi söyleyeyim. Videolarıma küfürlü yorum yapanları Allah'a havale ediyorum. Allah'ın gazabı onların üstüne olsun. Bunu sonunda da söyleyeceğim. Şimdi konumuza gelelim. Şimdi Sedat Peker birçok şey hakkında konuşuyor. 9 tane video yayınladı. Gerçekten ortalığı sarsıyor. Yani gündem onun videolarıyla dolu. Hükümet duymazlıktan gelse de, çöp medyası, havuz medyası duymazlıktan gelse de gerçekler ama gerçekte videoları YouTube'da milyonlarca kez izlendi, tıklanıyor, tıklanmaya devam ediyor. Peki bu kadar şey bilen Sedat Peker, bu kadar şey hakkında yorum yapan, belgeleri sunan Sedat Peker acaba 15 Temmuz hakkında hiçbir şey bilmiyor mu? Buna kim inanır? Ben desem ki Sedat Peker 15 Temmuz hakkında hiçbir şey bilmiyor. Cevap şu olsa, bunu külahımıza anlat de cevabını alsam haklısınız derim. Ya da ben bunu böyle bir şeye şahit olsam, biri dese ki Sedat Peker 15 Temmuz hakkında hiçbir şey bilmiyor. Bunu külahımıza anlat derim. Sedat Peker ne yani şimdi diyorum. Sedat Peker 15 Temmuz hakkında hiçbir şey bilmiyor mu? Biliyor, bal gibi biliyor ve eminim Ahmet Hakan'a dayak olayında var. Fevzi İşbaşaran'a dayak olayında var. Bir sürü olayda, Suriye'ye gönderilen silahlarda Sedat Peker var. Bu kadar var içinde olan Sedat Peker 15 Temmuz'da yok mudur zannediyorsunuz? Bal gibi vardır. Ve Sedat Peker'in boynunun borcudur. 15 Temmuz'un iç yüzünü açıklamalı. Binlerce insan mağdur oldu. Mağdur olmaya devam ediyor. Hayatları karartıldı. Karartılmaya devam ediliyor. Sedat Peker 15 Temmuz'un iç yüzünü açıklamalı. Boynunun borcudur. Ve kimse bunu bize anlatmasın. Sedat Peker 15 Temmuz hakkında hiçbir şey bilmiyor. Bunu külahımıza anlatmasınlar. Sedat Peker 15 Temmuz hakkında kesinlikle bir şey biliyordur ve bu bildiklerini açıklamalıdır. Boynunun borcudur. Ve videonun sonunda söylüyorum, videolarıma küfürlü yorum yapanları Allah'a havale ediyorum. Allah'ın gazabı onların üstüne olsun.